Merhaba Efsane Haber takipçileri. Bugün sizlere Yağmur Yüksel'in sosyal medya paylaşımlarını detaylıca analiz ediyoruz. İşte Yağmur Yüksel'in 3 paylaşımının yorumları. Arkadaşıyla özlem giderdiği fotoğraf. Bu paylaşım, Yağmur Yüksel'in özel hayatından bir anı yansıtıyor. Hayranlarına daha samimi bir yanını göstermesi, takipçileriyle bağlarını güçlendiriyor. Bu tür paylaşımlar, bir sanatçının insan tarafını ortaya koyarak ona duyulan sempatiyi artırır. KanÇiçekleriFinal resmi. Final fotoğrafı paylaşımı, hem dizinin önemini hem de Yağmur Yüksel'in projeye olan bağlılığını vurguluyor. Dizinin finaline dair hayranlarda nostalji ve duygusal bir bağ kurmaya yönelik stratejik bir hamle olduğu söylenebilir. KanÇiçekleri sosyal medya başarısı. Dizinin sosyal medya gündemine girdiğini duyuran paylaşım, dizinin popülaritesini gözler önüne seriyor. Bu tür paylaşımlar, başarıyı hayranlarla paylaşarak onların projeye olan sadakatini artırır ve dizinin etkisini daha da yaygınlaştırır. Genel yorum. YağmurYüksel, paylaşımlarında hem profesyonel başarılarını hem de kişisel hayatından samimi detayları bir arada sunarak çok yönlü bir profil sergiliyor. Bu denge, hem dizinin popülerliğini artırıyor, hem de hayranlarının onunla bağ kurmasını sağlıyor. Sizler de Yağmur Yüksel'i ekranda görmeye devam etmek istiyorsanız kanalımızı beğenip paylaşın ve yorumlara YağmurYüksel için güzel düşünceler yazın.